Saha içerisinde ve dışarısında gerekli uyarıları yaptılar. Evet, ilk penaltıyı Muğlaspor Mustafa ile kullanıyor. Mustafa gol! Mustafa gol! Şimdi Muğlaspor ilk penaltıyı gole çevirdi. Durum şu anda üç iki. Şu anda durum üç iki. Şimdi Kütahyaspor kullanacak penaltı atışını. Kütahyaspor'da kaptan Salih geldi topun başına. Muğlaspor kalecisi Hasan da kaleye geçiyor. Evet, gerçekten konsantrasyonu çok iyi sağlaması lazım kalecinin. Şu an Hasan hazırlandı. Salih vurdu, direkten döndü. Direkten döndü. Direkten döndü. Kütahyaspor ilk penaltısını değerlendiremedi. Penaltılarda Muğlaspor'un bir sıfır üstünlüğü var. Maç ise üç iki. Kütahyaspor ilk penaltıyı değerlendiremedi. Şimdi Muğlaspor'da Burak Emre topun başına geliyor. Burak topu ayarladı. Penaltı noktasının üzerine koydu. Burak kaleye baktı. Vurdu, gol! Gol, gol! Muğlaspor ikinci penaltıyı da gole çevirdi. Durum dört ikiye geldi. Durum dört ikiye geldi. Penaltılarda şu an için Muğlaspor'un iki sıfır üstünlüğü var. Maç dört ikiye geldi. Muğlaspor'un avantajı var. Şimdi penaltıyı Kütahyaspor kullanacak.
Topun başında on sekiz numaralı formasıyla vurdu, gol oldu. on sekiz numaralı formasıyla Mustafa Yıldırım vurdu ve gole çevirdi. Penaltılarda Muğlaspor'un iki bir üstünlüğü var. Maç dört üçe geldi. Maç dört üçe geldi. Şimdi Muğlaspor'da penaltıyı kullanmak üzere Polat topun başına geliyor. Maç dört üçe geldi. Penaltılarda iki bir üstünlüğü var Muğlaspor'un. Polat geldi, vurdu, gole çevirdi. Gole çevirdi Polat. Muğlaspor penaltılarda durumu üç bire getirdi. Maç beş üç oldu. Maç beş üç oldu. Muğlaspor'un avantajı devam ediyor. Şimdi Kütahyaspor'da Serhat topun başına geliyor. Topu penaltı noktasına bırakacak. O da dikkatli bir şekilde topun yerini ayarladı. Serhat Çiçek. Serhat geldi, vurdu, golünü attı. Ters köşe. Serhat golü attı. Maç beş dörde geldi. Maç beş dörde geldi. Penaltılarda da Muğlaspor'un üç iki üstünlüğü var. Muğlaspor'da topun başına Selçuk geldi. Selçuk Yıldırım, iki golü var Muğlaspor'da. Selçuk geldi, vurdu, out attı. Out attı. Evet, Kütahyaspor bu golü atarsa durumu beraberliğe getirecek. Şu an için Muğlaspor'un penaltılarda üç iki üstünlüğü var. Selçuk değerlendiremedi penaltı atışını. Topun başında Bülent var. Golü atarsa Geldi, vurdu ve gol attı. Gol attı. Şimdi durum eşitlendi. Şimdi durum eşitlendi. Penaltılarda üç üç, maç beş beş oldu. Evet, Ebu Bekir geldi topun başına Muğlaspor'da. Ebu Bekir vurdu. Gol! Gol, gol, gol. Ebu Bekir gol attı. Ebu Bekir gol attı. Evet, bu penaltıyı Kütahyaspor atamazsa, Kütahyaspor atamazsa Muğlaspor üçüncü lige yükselecek. Muğlaspor kalecisi Hasan yerini ayarladı. Bülent Çakmak. on iki golü var Kütahyaspor'da. Bülent Çakmak geldi, vurdu. Ters köşe ve gol attı. İlk beş penaltılar tamamlandı. altı altı şu an maç. altı altı, artık tekli atışlara geçildi. Coşkun geliyor Muğlaspor'da topun başına. Tekli atışlara geçildi. Coşkun geldi topun başına. Maç şu an için altı altı. Coşkun açıldı. Şöyle kaleye bir baktı. Coşkun geldi, vurdu ve gol oldu. Kaleci Mehmet doğru yöne atladı ama topu kurtaramadı. Şimdi Kütahyaspor golü atarsa durumu eşitleyecek. Eğer atamazsa Muğlaspor üçüncü lige yükselecek.
Turgut. Kütahyaspor'da penaltıyı kullanacak isim. on beş numaralı Turgut topun başında. Eğer atamazsa üçüncü lige yükselen isim Muğlaspor olacak. Atarsa durum eşitlenecek. Geldi, vurdu ve gol attı. Durum eşitlendi. yedi yedi. yedi yedi. Şimdi Muğlaspor'da Ozan gidiyor penaltıyı kullanmak üzere. Ozan Özkan. Futbolcularda da büyük bir heyecan var. kırk sekiz numaralı Ozan Özkan topun başına gitti. Eğer gol atarsa Muğlaspor'a avantaj sağlayacak. Kütahyaspor'un penaltıyı kaçırmasını bekleyecek. Ozan. Ozan geldi, vurdu, kaleci kurtardı. Kaleci Mehmet kurtardı. Şimdi Kütahyaspor avantaj sağladı. Evet. Şimdi Kütahyaspor bu golü atarsa üçüncü lige yükselen isim Kütahyaspor olacak. üçüncü lige yükselen isim, yükselen takım Kütahyaspor olacak. Ozan penaltıyı kaçırdı. Muğlaspor'da seksen sekiz numaralı formasıyla Aytaç Köse topun başına geldi Kütahyaspor'da. Atarsa Kütahyaspor üçüncü ligde, atamazsa penaltılar devam edecek. Kaleci Hasan. Kalesinde dikkatli. Aytaç geldi, vurdu, gol. Kütahyaspor üçüncü ligde. Kütahyaspor üçüncü ligde. Muğlaspor Muğlaspor yenildi ama şansı var. Şansı var. Bir maç daha oynayacak. Bugün playoff mücadelelerinde kaybeden takımlar yine bir eşleşme olacak.